Köyün birinde bir çukur varmış ve herkes bu çukura düşerek yaralanıyormuş. Köyün ileri gelenlerinden Temel'in de aralarında olduğu üç kişi toplanmış. Birincisi, "Çukurun yanında bir ambulans beklesin, hastaneye çabuk yetiştiririz," demiş. İkincisi, "Çukurun yanına bir hastane yaptıralım, düşenlerin hastaneye yetişmesi zaman almaz," demiş. Sıra Temel'e gelmiş ve "Sizde hiç akıl yok," demiş. "Bu çukuru kapatalım, hastanenin yanına bir çukur açalım," demiş. Memleketin birinde üç kere camiye gitmeyeni idam ediyorlarmış. Usulen idam edilmeden önce üç dileğini yerine getiriyorlarmış. Adamın teki üç kere gitmemiş ve tabii yakalanmış. İdam edilmeden önce sormuşlar, "İlk dileğin ne?" Adam, "Vezirin karısıyla beraber olmak istiyorum," demiş. Vezir ne kadar olmaz dese de padişah mecbur demiş ve adam vezirin karısıyla beraber olmuş. Adam ikinci dileği olarak padişahın karısıyla beraber olmayı seçmiş. Bu sefer padişah hayır dese de herkes itiraz edince mecbur kalmış. "Son dileğin ne?" diye sormuşlar. Adam bir vezire, bir padişaha bakmaya başlamış. Aradan 5 dakika geçtikten sonra vezir bakmış namus elden gidecek, "Ben bunu sanki camide gördüm gibi geldi," demiş. Padişah da onu tasdikleyip, "Ne gibisi lan, yanımda kılıyordu," demiş.